Özge ile Kahve Bahane'de haftanın son gününde keyifli sohbetimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün kimler konuk olmuş bize? Hemen bir tanıyalım. Diş hekimi Bilge Şahin, tıbbi genetisyen Meryem Lubeyne Bal Tan, protez saç uzmanı Leyla Pektaş ve uzman estetisyen Zeynep Çopur bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Meryem Hanım, tıbbi genetik nedir?
E, tıbbi genetik, yani adından da aslında belli olduğu üzere genlerle ilgilenen bir bilim dalı.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok e, insan genetiğiyle daha fazla ilgileniyor ama e, işte genlerin işleyişi, dizilimi, genetik hastalıklar, bunlardan e, oluşabilecek bazı riskler veya aileden e, başka kimlerin risk grubunda olduğu gibi birçok konuda daha çok hastalıklar üzerine ve bunların çözüm yolları üzerine çalışan, çalışan bir bilim dalı.
Hı hı. Çalışıyor.
Ama tabii burada sadece insan genetiği gibi düşünmemek lazım.
Hı hı.
Bitkilerin genleriyle insanların genleri arasında da ciddi bir bağlantı var. Buradan yola çıkarak işte e, bitkilerin genleri sayesinde insan genleri üzerindeki olumlu etkileri düşünülerek birçok konuda da şifa arayışına gidilebilen ve e, temelden yola çıkıldığı için, direkt D N A'dan yola çıkıldığı için hani yüzde yüz kesin sonuç olarak düşünülebilecek bazı sonuçları olabilen bir bilim dalı da diyebiliriz aslında.
Hmm. Peki insan ve bitki genetiğinin birbiriyle ilişkisi nedir? Var mı öyle bir şey?
Şimdi şöyle, aslında biraz açmışım gibi de oldu.
Hı hı.
Bitki genetiği, bitkiler hangi genleriyle insanın hangi genlerine nasıl bir etki oluşturur?
Hı hı.
Nasıl, bunun nasıl sonuçları olur? Bunu araştırabiliriz. Bunun üzerinden gidebiliriz. Örneğin mesela son zamanlarda çok fazla popüler olan, herkesin de az buçuk bildiği bir şey var. İşte çay ağacı yağı sivilcelere iyi gelir gibi bir şey kalıplaştı mesela şu an.
Evet. Evet.
Peki bu nasıl? Neden yani? Neden çay ağacı yağı sivilcelere iyi gelir?
Siz bunu mu inceliyorsunuz?
Biz bunu nasıl bulduk? Yok, bunu bir örnek olarak, hani çok bilinen bir şey olduğu için örnek olarak vermek istedim.
Hı hı. Hı hı. Bu nasıl bulundu diyorsun?
Yani bunu işte bunun gibi şeyleri biz bulabiliriz aslında demek istiyorum.
Hı.
Mesela çay ağacı yağını incelediğimizde, yapısına indiğimizde antiseptik, antibakteriyel, antifungal özelliklerini falan buluyoruz. Böylece diyoruz ki ciltteki enfeksiyona da iyi gelir. E, sivilce de bir enfeksiyon çeşidine giriyor.
Hı.
O zaman sivilceye iyi gelir, tırnak mantarına iyi gelir, başka şeylere iyi gelir. Hatta eskiden Avustralyalılar bunu üst solunum yolu enfeksiyonlarında kullanıyorlarmış. Çay ağacı yağını mesela.
Hı. Yine
Neden? Çünkü yine aynı özelliklerinden dolayı.
temizlediği için.
Aslında bu da bize iki şey öğretiyor. Hem işte genleri sayesinde neye iyi geldiğini bulabiliyoruz. Bu konuda bir şeylere e, fayda sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Hem de tek bir şey değil. Aynı mantıktan yola çıkarak aynı anda birçok şeye aynen iyi geldiğini aynı anda keşfetmişiz gibi oluyor aslında.
Bir sürü şey. İşte mesela an, ananas yiyoruz, işte ödem atıyoruz, işte zerdeçal içiyoruz, işte kanserden koruyor falan gibi şeyler.
Aynen. Tabii tabii. Ama işte sadece ondan korumuyor.
Hı hı.
Bütün her şeyini bulmuş oluyoruz.
Bir sürü şeyi.
Aynen. Yani temeline inmiş oluyoruz.
Aa.
Daha geniş kapsamlı oluyor.
Peki sivilce Çok büyük bir problem yani sadece ergenlerde değil ileri yaşta da çok görülen bir şey.
Evet, evet. Aslında artık daha da fazla görülmeye başladı.
Evet, buradan ilerlersek bunu nasıl çözeceğiz? Bir çözümü var mı aslında?
Yani şöyle aslında temele inmek gerekiyor.
Nereden kaynaklı?
Sivilce genelde yani e, genel bir bakışla baktığımızda hep bir sadece bir cilt problemiymiş gibi görülüyor.
Evet.
Halbuki bu böyle değil. Önce bunu anlamak gerekiyor. Sivilce sadece bir cilt problemi değildir. Sivilcenin birçok sebebi olabilir. Temelde genelde ciltten yola çıkar. İşte gözenekler tıkanır, enfeksiyon oluşur, yağ bezeleri enfekte olur vesaire.
Hı hı.
Genelde ciltten yola çıkar. Ama bunun yine temel bir sebebi vardır.
Tabii.
Yani tabii ki cildin kirli olması, işte makyajın temizlenmemesi, ciltte e, ölü derilerin gözenekleri sıkışması gibi birçok sebepten de kaynaklanabilir. Veya cilt yağlıdır, direkt kendisi üretiyordur, böyle de olabilir. Ama genelde birçok kişiye baktığımızda hiç böyle değil. Hatta ciltlerine çok iyi bakıyorlar. Cilt bakımı zaten son zamanlarda oldukça böyle herkesin önem verdiği bir şey haline geldi.
Evet, değil mi?
Çok güzel cildine bakıyor ama yine sivilcesi var.
Hı hı.
Biz onun için temele inmeyi düşünmek gerekiyor. Baktığımızda mesela yediği içtiği şeyler daha çok olabiliyor. İşte gluten, şeker özellikle inanılmaz sivilce yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Kestiğimizde direkt böyle hiç cildine hiçbir şey yapmadan bile geçebiliyor.
Tedavi oluyor aslında. Hı hı.
Sadece sivilce de değil, egzama vesaire, roza birçok problem olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte e, bulunduğu ortamın havası, suyu, bazı şehirlerde özellikle hani mesela bir yerde yaşıyor, atıyorum İstanbul'da yaşıyor olsun, gidiyor bir yere sivilcelenmeye başlıyor.
Orada oluyor.
Havası, suyu değiştiriyor veya bir ilaç kullanmaya başlıyor veya işte hormonal bir değişikliğin olduğu bir döneme giriyor, gebe kalıyor, işte ne bileyim ergenlik gibi başka dönemler o şekilde olabiliyor.
Aa. Hı hı. Hı hı.
Veya bir hastalık ortaya çıkıyor, ondan kaynaklanabiliyor. Yani aslında temele inip sebebini bulup ona göre çözüme gitmek.
Ona göre tedavi uygulamak diyebiliriz.
Aynen.
Anladım. Meryem Hanım, e, sivilce çıkmamasını sağlamak için ne yapacağız?
Ee, şimdi normalde ciltte hiç sivilce yok veya varken daha fazla çıkmamasını sağlamak için ne yapacağız gibi belki de ikiye bölmek lazım.
Hı hı.
Çünkü e, genelde şu an sivilceli olmayan pek fazla cilt yok veya hani en azından ara sıra da olsa çıkıyor.
Yok. Çıkarıyor mutlaka.
Ondan dolayı kişinin önce kendini bilmesi gerekiyor. Yani e, ne sebeple çıkıyor veya çıkıyor mu veya kullandığı bir ilaç var mı, sebep olabilecek bir hastalığı var mı?
Beslenmeden mi kaynaklanıyor, yaşadığı ortamdan?
Beslenme, tam onu söyleyecektim. O çok çok önemli açıkçası.
Peki bir dahiliye uzmanı mı görmeli? Ciddi kronik sivilcesi olan birini.
Yani e, kişiye göre aslında yönlendirilmesi lazım.
Hı hı.
E, her şeyden kaynaklanıyor olabilir. Onun için her bölüme de yönlendirmek gerekebilir. Neyle alakalı olduğuna bakmak lazım. Vücudu bütün olarak aslında ele almak lazım. Sadece dahiliye diyemeyiz, sadece cildiye diyemeyiz, sadece herhangi bir şey diyemeyiz. Bütün olarak ele alıp aslında tamamen bir bakmak gerekiyor ki ne olabilir?
Sebebe bak.
Genelde de kişi kendini daha iyi biliyor aslında. Özellikle bu sürece bindiğinde evet evet ya yediklerinden oluyor ki zaten diyet başlandığı an bir de diyetle beraber şey başlanıyor genelde.
Bunu yaptım da şöyle oldu diye. Hı. Çok şey değil.
Hani belli tavsiyelerde bulunuluyor. Örneğin işte sabahları sirkeli suyla güne başla.
Hı hı.
Bu hem cildi temizliyor hem vücudu temizliyor. Genel bir detoks haline sokuyor. Böylece vücutta atacak çok fazla şey kalmayabiliyor gibi.
Hı.
Bu sadece bir örnek.
İçerek mi?
Kişi tabii kişiye göre.
Ha, ben doğru, ben içiyorum her sabah. Doğru yapıyorum.
Ee, evet ben de hiç Kişiye göre aslında önermek gerekiyor.
Evet.
Ona göre ilerliyoruz. Kişinin ne yapması gerektiği.
Peki sivilcemiz oluştuysa bu aşamada ne yapabiliriz?
İşte aslında aynı şeyin devamı. Önce sebebini bulacağız. Ciltten kaynaklanıyorsa ki en basiti budur. Cildi önce zaten. Önce cilde bakarız.
Temizleyeceğiz. Temiz.
Sadece ciltten mi kaynaklanıyor? Temiz tutmak inanılmaz önemli. Çünkü dediğim gibi yaşadığımız bölgenin havasından suyundan bile cilt kirlenebiliyor. Veya çoğu kişi makyajla uyuyor.
Of evet.
Gerçekten çok berbat bir durum. Fondöten sürüyor, güneş kremi sürüyor, bir şey sürüyor ve sonra onunla uyuyor. Veya düzgün temizlemiyor.
Rahat ediyorlar. <laughs>
Veya hiçbir şey sürmeyebilir. Mesela kendi ölü derimiz gözenekleri sıkışabiliyor. Peeling vesaire hani güzelce yapılmadıysa, cilt temizlenmediyse her şeyden cilt kirlenebiliyor.
Tabii. Var mı bir maske tarifiniz, bir şeyiniz?
Sebum birikebiliyor. Tabii ki maske tarifi de verebilirim ama tabii tabii ufak hızlı bir maske tarifi verebilirim ama bundan öncesinde de şunu söylemem lazım.
Böyle kısa hemen küçük bir şey.
Bazı ciltler inanılmaz hassas oluyor.
Hı hı.
Çok hassas olduğu zaman da hani her maskeyi uygulayamaz.
Orada kendileri
Onun için mutlaka çok ufak bir bölgede deneyip süre olarak da evet evet vücutta yüzde değil kesin bilek içi olabilir, daha hassas bir bölgedir.
vücutta. Hı hı. Hı hı. Bilek içi.
Yani e, süre olarak da böyle birkaç dakikayı geçirmeden ilk başta deneyip yavaş yavaş artırmak daha iyi.
Hı hı. Artırmak.
Yani şöyle bir mesela tarif verebilirim. E, limon suyu, bal, işte buna yumurta akı eklenebilir. Aslında oran olarak söyleyerek gideyim daha iyi olur.
Hı hı.
Mesela bir çay kaşığı bal düşünün. Doğal bir tarif olacak. dört beş damla limon suyu buna eklenebilir. Yine balla eşit miktarda yumurta akı eklenebilir. Buna kişinin cildine göre eklenmesi gereken başka şeyler de var. Mesela çok yağlıysa balla aynı miktarda sirke veya çay ağacı yağı ya da gül suyu, lavanta suyu, papatya suyu gibi bir şey ekleyebilir.
Hı hı. Hı hı.
Kil ekleyebilir. Veya daha kuru bir cilt yapısına sahipse ki hani şaşırtıcı belki ama kuru ciltlerde de sivilceye çok rastlanıyor.
Kuru ciltte de sivilce var. Evet.
Kahve biz genelde o zaman öneriyoruz.
Hı.
Daha yumuşatıyor ve bal miktarını artırmak iyi oluyor. Salatalık püresi, işte patates püresi gibi bazı meyve püreleri çok iyi gelebiliyor.
Hı hı.
Böyle bir tarif olabilir.
Peki ne kadar süre bekletecekler?
Bu tamamen kişinin cildine bağlı. Çok hassas ciltlerde iki dakikayı geçirmemek lazım.
Yeterli.
Ama bazı ciltlerde öyle bir oluyor ki maskenin etkisini görmesi için bile on beş yirmi dakika evet beklemesi gerekiyor ve hiç etkilenmiyor.
Uzun bekleme. Haftada kaç yapabilirler?
Bu genelde haftada birden fazla yapılması hiçbir cilde önermiyoruz. Çünkü cildi yoruyor, yaşlandırıyor aslında.
Haftada bir. Tamam.
Cilt sürekli yenilenmeye zorlayınca daha fazla hani yorulunca yaşlanır.
Hı. Hızlı yaşlanmış oluyor.
Vücut gibi düşünün. Ama cilde göre işte bazı hassas ciltlerde ayda bir bile olabilir. Değişiyor.
Uygulanabilir. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz.